Önce tabii ki bu e, Kartalkaya'da otelde, Grand Kartal Otel'de yaşanan yangın ve sonrasında hayatını kaybeden insanlar. İşte yetmiş sekiz vatandaşı maalesef kaybettik. yetmiş sekiz vatandaşımız hayatını kaybetti. Geride anıları kaldı. Geride anıları kaldı. Peki aileler? İşte aile yılında maalesef iki bin yirmi beş aile yılıydı ya, kitlesel aile ölümlerinin yaşandığı bir facia oldu.
Anne Bilhan Şahin cenaze aracının arkasından bu sözlerle veda etti kızı Şevval Şahin'e. Otelde garson olarak çalışıyordu Şevval. Yangın başladığında babası Erdal Şahin'i görüntülü aradı. Pencereden atlayacağını söyledi. Babası atlama kızım dedi. Bir süre sonra telefondan ses kesildi. Yangın merdiveni olmayan otelden canını kurtarmak için kendini boşluğa bıraktı. Ağır yaralanan Şevval yaşam savaşını kaybetti. Bartın'da son yolculuğuna uğurlandı. Mühendis Alp, Doktor Yiğit. Onlar yangın başladığında dışarı çıksa da yürekleri el vermedi içeridekileri öylece bırakmaya. İkisi de alevlerin arasına daldı. Bir daha da haber alınamadı. Liseden beri beraber olan iki kahraman genç ölüme de beraber gitti. Ankara'da kılınan namazın ardından onlar da defnedildi. Kızı Oya ile sömestr tatili için Feray Kanpolat da Kartalkaya'daydı. Bir televizyon kanalında yayınlanan iki dizide stil danışmanlığı yapıyordu. O ve kızı Oya da alevlerin arasından sağ kurtulamadı. Cumartesi günü son yolculuğuna uğurlanacaklar. Fenerbahçe'nin on bir yaşındaki yüzücüsü Nil Apak ve annesi Ferda Apak tatilin tadını çıkarmak için kayak yapmaya o otele gitti. Onlar da diğer yetmiş altı kişiyle aynı kaderi paylaştı. Gittiği otelden bir daha dönemediler. Anne kızı için Üsküdar Şakir'in Camii'nde cenaze namazı kılındı. Mehmet Apak kızı ve eşinin tabutu başında durmakta güçlük çekti. Anne kızın cenazesi Kanlıca'da defnedildi.
Birinden çıkıp birine geliyorum ya Rabbi.
Acılarını tek cümleyle anlattı dayı ailesinin bir yakını Süleyman Nurgül dayı ve kızları Ela ile Buse. Onlar her yıl aynı otelde tatil yapıyordu. Bu yılsa başına geleceklerden habersizdiler. Yangın onları on birinci kattaki odalarında yakaladı. Cenazeleri ise D N A eşleşmesiyle belirlendi. Dayı ailesi İstanbul'da kılınan namazın ardından Ihlamurkuyu'da toprağa verildi.
Ne yazık ki tatile gidiyorsunuz. Hiç akla gelmeyecek bir şey. Yani daha dün de konuştuk burada. Yani en kötü ne aklınıza gelebilir? Bir yazın gittiğinizde işte ne bileyim güneş çarpar, deriniz kabarır. İşte bir kayak merkezi veya su, top, su toplar veya işte bir kayak merkezine gittiğinizde yeni öğrenmeye başlıyorsanız eğer işte ya düşersiniz edersiniz. Belki kolunuz bacağınız incinir ya da ne bileyim işte soğuk çarpması olur. Ama bir otelde yangın çıkabileceği esas onun cevabını bulmamız gerekiyor. Bu otelde neden yangın çıktı? Ve bu otelde yangın çıktığı andan itibaren neden güvenlik önlemleri uygulanmadı? Yeterli miydi, yetersiz miydi? Birazdan o soruyu da soracağız. T yirmi dörtte e, önemli bir yazıydı. Biz de aldık onu gündemimize. Bu otel kaçak mı değil mi? Kaçak mı çalıştırılıyor yoksa e, rutininde doğal yolunda mı çalıştırılıyor? Ruhsatı yokken mi çalıştırılıyor diye bir soru da soracağız. Belki bakan yarın çıktığı canlı yayında, çıkacağı canlı yayında bu soruların da cevabını verecektir. Ha, bize çıkmayacak, onu size söyleyeyim. Bizde değil. Ha peki e, Bolu Belediye Başkanı Tanju Bey ile mi çıkacak? Onun daha sonra sizlerle bayağı bilgisini paylaşacağım. Kime inanayım? Bu akşamki tabelamız. Önce Allah'ıma sonra devletime inanıyordum diyor Reşat Bey. Ama artık devletime inanmıyorum diyor. Arkadaşlar bir Allah'ın kulu da sorumluluğu, sorumluluğu bulup kabul edip istifa etmez mi? Soma, Çorlu, İliç, Kartalkaya hepsi kader mi? Kime inanayım diye soruyor vatandaş. Soru, X'teki soruda e, esas sorumlu kim diye bir soru sorduk size. Tüm ideolojik bakışlardan açık veya kurtulmuş olarak bu soruya cevap vermeye çalışın. Ben de aynı şekilde bu haberi anlatmaya, bu haberleri anlatmaya çalışacağım. Kafamdaki soru işaretleriyle birlikte zaten e, izliyorsunuz. Onun da değerlendirmesini siz yapacaksınız.